Evimiz Kadıkale Ormancılar Sitesi'nde bulunmaktadır. Ormancılar Sitesi kendine ait plajı, iskelesi ve sosyal tesisleri olan ve dışarıdan yabancıların giremediği, oturanların da en üst seviyede olduğu, komşuluk münasebetlerinin en iyi olduğu sitedir. Sitemiz Bodrum'un 9 sitesinin içerisinde en iyi 4 siteye girer. Evimizi gördüğünüz gibi geniş bir bahçedeyiz. Triplex villadır. Evimize girişte geniş bir antre ve şahane bir kapıyla gördüğümüz gibi bir Hilton banyo mevcut olup salona girmekteyiz. Ve şu anda gördüğünüz gibi Amerikan mutfaklı bir salondayız. Şahane beyaz lake mutfak dolapları ve koltuk takımı oturma grupları ve geniş bir terasıyla ve barbeküsüyle ve muhteşem manzarasıyla size keyif sunmak için tasarlanmış bir evdir. Gördüğünüz gibi geniş bir bahçe önde, geniş bir bahçe de arkada olmak üzere bir evdir. Ve buradan çıktığımızda bakın salonu kısmını görmekteyiz. Ve buradan üst kata çıktığımızda üst katta iki yatak odası mevcut olup bu yatak odalarında manzara, deniz manzarası da mevcuttur. İlk gördüğümüz odamız, bakın yer döşemelerine kadar hepsi antik olarak döşenmiş. Hepsinde klimaları mevcut. Burası ebeveyn yatak odası. Ve önde de deniz manzaralı, muhteşem manzaralı bir terası mevcut. Tüm Turgut Reis, Kos, Demarin hepsi evimizin içindedir. Yanımızda palmiye ağacımızın görüntüsü ve önden de geniş bahçemizi görmekteyiz.
Ve yatak odasından çıktığımızda gene aşağıya salona inmekteyiz. Salonun alt katında ise misafirleriniz geldiğinde tahsis edebileceğiniz, kendi banyosu, WC'si olan bir yatak odası, salon gibi bir yatak odası daha mevcut. Ve burada bir yatak odası daha. Gördüğümüz gibi misafirleriniz, torunlarınız, çocuklarınız geldiği zaman tahsis edebileceğiniz bir alan. Toplam 3 oda bir salon, 120 metrekare genişliğinde bir evimiz var. Buradan da gördüğünüz gibi deniz manzaramız gene en alt kattan dahi mevcut. Ormancılar sitesinden ev almakla yaşamınıza renk katacağınız gibi ve komple zamanlarınızı yaz kış yaşayabildiğiniz gibi ömrünüze ömür katacağınız bir sitedir. Komşuluk münasebetleri en üst seviyededir. Oturan kalitesi oldukça üst seviyededir. Kendi plajı, iskelesi, sosyal tesisleriyle tam oturmuş bir sitedir. Dışarıdan yabancı girişi yoktur. Sadece komşularınızla birliktesiniz. 400 dönüm üzerine kurulmuş 628 villadan oluşan sitemizde bu evimiz düz ayak bir evdir. Rampa yokuş çıkmazsınız ve yaz kış yaşayabileceğiniz bir evdir. Bu evimizi alan kimse yaşlılıkta dahi kullanabilecektir bu evini. Şimdiden alıcılara hayırlı olmasını diliyor. Sağlıklı günler diliyoruz. Ayrıntılı bilgi için 0532 345 1903 nolu telefonumuzu aramanızı isteriz. Sevgi ve saygılarımızla.